OYUN X TV kanalına arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kardeşimle Minecraft oynayacağız. Merhaba de.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kardeşimle ev yapacağız. Çok geçmeden videoya geçelim. Şimdi Ceren ağaç kesmeye başla.
Tamam.
Çok daha fazla, çok daha fazla. Arkadaşlar ikimiz de 32 veya 64'lük odunlarımızı toplayalım. Geliyoruz. Arkadaşlar şimdi odunu topladık. Ben 40 tane toplayabildim. Şuralara gittik. Burada ev yapacağımızı karar verdik.
Ben de bir tane.
Sen kaç tane topladın?
Ben 100 tane toplayabildim.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ev yapacağız.
Ben bunları dönüştüreceğim.
Yanlış koydum. Arkadaşlar keselim.
Ne?
Teşekkür ederim, bana vermişsin.
Benim bir şeyim kayboldu.
Odunlarım ben aldım.
Ya verir misin?
Tamam, vereceğim.
Benim de topladım.
Arkadaşlar hemen şunları şeye dönüştürelim. Meşe ağacı tahtasına dönüştürelim.
Ben de o sırada karnımız acıkınca yemek şey alayım.
Hayır hayır, avlanma. Kum topla sen. Kum ve taş topla. Tamam.
Tam da şurada göl varmış.
Kum bayağı topla, tamam mı?
Tamam.
Ben de o arada evi yapayım. Elindeki bütün odunları bana mı verdin?
Evet, benim yok.
Tamam. O zaman ben evin temellerini atmaya başladım. Vardı ki.
Senin ve benim yatağım arkadaşlar. Balık yeniyor mu Minecraft'ta?
Küçük bir ev yapsak. Yeniyor. Ama yakalaman çok zor olur yani.
Yo, ben şu an denizdeyim, yakalayayım mı?
Yakalama abicim. Sen bize cam topla.
Tamam, cam mı?
Evet. Aman kum topla. Cam diyorum. Şurada da şey var. Bir sürü taş var. Onlardan da şey yaparsın.
Toplayacağım, toplayacağım.
Toplarsın. Şimdi o ara evin temelini atacağım. Arkadaşlar 2 saat bunu kazacağız ya. Öf. Arkadaşlar bu arada Zengin vs Fakir'e 10 like atmışsınız.
Teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Yarın diyorum. Bakın yarın. Gelebilir. Özellikle gelebilir diyorum. Çünkü yani gelemeyebilir. Çok umut vermeyin. Yapsam ben de evi ya. Şura.
Şu anda 29 30'luk bir kum topladım. Hala topluyorum.
Tamam topla.
Ben de evimiz için lan. Hı.
Elimle taşı kırsam gelir mi?
Elinle taşı kırsan gelmez.
Hı.
Diye biliyorum. İstersen dene ama ben biliyorum.
Aa, kömür var.
Kömür mü var?
Hı hı.
Tamam, onu alırız, bekle. Arkadaşlar hemen ben evimizi yapacağımız anı kumlardan arındırayım. O yaparız. Meşale. Bir dakika beni bekle, onu alacağım ben. Beni bekle ama. Sen şimdi elini almaya çalışırsın. Gider kömür. Arkadaşlar ben şuraya düz bir alan oluşturacağım da. Yapabildiğim kadarını yapıyorum. Yeter artık. Çok kum toplamışsındır.
Yok, 50,
Tam oha 53 tane mi topladın?
55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 65.
64'lük toplamana gerek yok.
Tamam, bir 64 üstüne şey.
Çok toplama, tamam mı?
Çok topluyum.
Arkadaşlar hemen ben de şuradan kumumuzu alayım.
Şu kömürün olduğu yeri ne yapayım, bekleyeyim mi?
Bekle, kömürün olduğu yerde ben geleceğim, bekle. 2 dakika bekle. Ya yanlış şey yaptım.
Abi şimdi biz bu kumlarla ne yapacağız?
Bekle görürsün. Sen şey topladın mı?
Kum. Evet, bayağı bir
Ha şey. Ne onun adı?
taş.
Taş, evet.
Tamam, hadi gel toplayalım.
Tamam toplaya dur.
Taşla ne yapacağız?
Ya ben bugün her şeyi unutuyorum. Mesela üzerine basmayı unuttum.
Yok, gelmiyor.
Ne yaptın?
Ben taşı...
Elinle mi kırmaya çalıştın?
Evet.
Neden?
İyi de bir kömür dene dedin. Ben de dedim.
Kömür neredeydi? Kömürü göster.
Ben de yaptım mı?
Da yapmadım.
Niye?
Da git ne yap ya?
İyi de bütün aldı zaten.
Burada.
Bence orada devamı vardır. Minecraft'ta güzel bir hile vereyim. Eğer bir yerde kömür bulursanız orayı kazın iyice.
Bir tane çıktı. Neresini kazalım?
Ne? Bak biliyormuş.
Bir tane çıktı zaten.
Bu ses ne?
Boğulmuşun sesi.
Aa, bölmüş.
Ölmüş değil. Boğulmuş.
Gel seni öldüreyim.
Yapma yapma yapma.
Niye?
Gitme yanına.
Yanına gitmem, buradayım.
Öldürürsün valla.
Ah!
Bir yandan domuz boğulmuş da şey yapıyor, savaşıyor arkada.
<laughs>
Arkadaşlar biz burada sakince taş topluyoruz, arkada boğulmuş da savaşıyor.
Gitti denizden çıkarken ya.
Arkadaşlar tamam, bu kadar yeter. Ocak yapabileceğiz sanırım. Hadi evimizi yapmaya başlayalım. Sen daha fazla onun yanına git, tamam mı? Tamam mı?
Yok, kaşınıyor kaşınıyor.
Kardeşim onun daha fazla yanına git bak.
Diye. Ya vuruyor bak.
Ben sonra
Denizin içinden vuruyor bana.
daha hızlı, daha hızlı. Şu craft'ı kır, craft'ı kır. Bu kadar küçük.
Tamam.
Yatağın sende değil mi?
Hı hı. Ben de at.
Bir dakika.
Akşam olmuş.
Of!
Akşam olmuş şu an uyumam gerek.
Ben yatıyorum.
Uyuyamıyorum. Şu an uyuyamıyorum.
Ben yattım. Hadi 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 sabah.
Aa, çabuk şey at.
Neyi?
O bir tane şey ya odun.
Söylemesini bilmiyorum daha. <laughs> 2 saat geveledi ağzında.
Bir 60 artık mı? 2 60. Bir de kullanılmış odun atıyorsun ha.
Bana da bir şey lazım. Neydi onun adı? Craft'ı şuraya koy. Şuraya.
Nereye?
Şura. Oraya değil. Ay ya ne yapıyorsun? Ya neden?
<laughs>
<laughs> Oradaki deliği kapatmak amaçlı ne yaptı ya? Psikopat. Arkadaşlar hemen şunu kuralım. Korona mısın?
Ay.
Korkutuyorsun beni bebek.
Ben çok gülünce öksürüyorum. Ne yapayım?
Bebek beni korkutuyorsun. Beni gerçekten çok korkutmaya başladın. O yüzden benden uzak dur, tamam mı? Tamam. Craft'tan bir de şey yapacağım. Hop kapı.
Aa, bu çok şişirmiştir. Ben bunu alayım. Şaka şaka.
Bir dakika. Buraya eşit değil. Bura cama bakmıyor. Yanlış yap. Peki ben şurayı da yok edeceğim. Yok edeceğim. Hadi yok etme işlemi başlasın. Ben burayı kazıyorum. Yok edeceğim bu düzlüğü.
O ses ne diyor?
Ya sen o sesi bırak, bize meşale yap gece için.
İyi de kömürümüz yok.
Kömürümüz var. O meşaleyi nasıl yapacağını söyleyeceğim ben sana. Hatta kömür bende.
Ya kömürümüz olsa zaten cam yapacağım.
Kömür bende, kömür bende.
Cam cam.
Demek ki sana verseydik battıydık, değil mi?
Evet. Ay, buraya 4 tane şey yapıyorum. Blok koyuyorum.
Kardeşim bak şimdi sana yak.
Olur mu? Ay buraya 4 tane blok koyuyorum, olur mu?
Tamam. Tam olur.
1, 2, 3.
Buraya girdim. Kumu ver bana, kum ver. Bana kum ver.
Şunun içine koyuyorum.
Ne içine?
Ocağın.
Tamam.
Yakıt olarak kum veremem.
Yakıt olarak girdi.
Tamam koyayım.
Tamam, yakıt olarak ne kullanacağız?
Şu.
Tamam, camımız oluyor. Ben de şurayı düzleyeceğim.
Ben şöyle 3, 3, şöyle
Şurayı düzleyeceğim ki evimin manzarası kapanmasın.
1, 2, 3, 4. Tamam.
Yapıyorsun değil mi evi? Arkadaşlar kardeşim Minecraft'ın gelmesini istiyorsanız like atın.
4. Bu sefer 2 like.
Biz evi yapalım, açarız. Arkadaşlar şimdi evimizi hallettik, yaptık. Bu arada kardeşim nerede koyun gördüyse öldürdü ve kendine yatak yaptı. Bravo. Koyun düşmanı mısın sen?
Hayır.
Arkadaşlar evimiz bu şekilde. Güzel olduğunu düşünüyorum.
Gideceğimiz zaman, iki kat yapacağımız zaman kapıyı kıracağız arkadaşlar.
Evet. Bu arada meşaleleri kullan. Meşaleler yok şuralarda. Kapı üstlerinde ve şurada. Çatımız da bura. Arkadaşlar böyle şimdi ben tarla yapacağım. Tarla için gerekli malzemeleri bulayım. Arkadaşlar şimdi her şeyi buldum. Hele şu su kovası için uğraşmadığım şey kalmadı. Tekrar şu dağa gittim. Şu şeyin içine girdim. Enderman gördüm. Kaçtım. Kazdım orayı da. Sonra en sonunda zafere ulaşarak demir. Sonra eve gidip erittim ve gidip şuradan biraz su aldım. Şimdi arkadaşlar tarlamızı yapmaya başlayalım.
Abicim ben de kendime tarla yapıyorum.
4 blok yapacağım. Ben buraya yapıyorum, gerek yok.
Ben de kendim yapıyorum. Ben de
4 blokluk bir su koyacağım buraya. Sonsuz suyum bile var benim. Bak şimdi. Bitiyor ya. Lanet olsun. Ben bitmiyor zannediyorum. Öyle alıp alıp koyabiliyoruz zannediyorum.
arkadaşlar.
İki tane alabilirim. Şimdi buradan kadar köle gibi tutmanız lazım.
Her yeri şimdi her yeri yapacağız ve sonra hayalimdeki tarlayı oluşturacağız. Benim buraya gidip gelmem biraz uzun sürecek. O yüzden kaydı durdurmayacağım. Arkadaşlar tarlamızı yapalım. Çok zamanım kalmadı zaten çünkü. Arkadaşlar suları tamamladım. Tamam şimdi buraları kazalım.
Abi bana bir su verir misin?
Kova vereyim, kendim taşıyayım.
Tamam.
Hemen şuralara ekelim. İyi de bunlar ıslanmıyor.
Sana bunu vereyim mi? Elimdekini.
Bakayım. Ver. Gerek var.
Ha dur. Pardon ben sana yapacağım. Versene.
Al kova. Al. Atamıyorum. Cihaz da bir yandan uyarı veriyor.
Cihazlar.
Arkadaşlar yapıp bitireceğim. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Şimdi biz tarlalarımızı yaptık, göstereyim.
Neler yaptım ben? Bu abimin tarlası.
Bu benim tarlam ve bu kardeşimin tarlası arkadaşlar.
Ben de
Tam kapının önüne yapması da güzel oldu. Ve burada kardeşim tarladan topladığı ekinleri buraya koymayı düşünüyor.
Abi sen de yap.
Arkadaşlar evimiz de böyle.
Küçük bir ev yaptık.
Şimdi inanmayacaklar olur. Game moda geçmişsiniz der. Game moda geçmediğimize yemin ediyorum. Gerçekten game moda geçmedik. Hatta yemin edeyim. Game moda geçmediğimize yemin ediyorum arkadaşlar. Bunların her birini game moda geçmeden yaptım ve size de gösterdim. Ya çoğu şey gösteremedim çünkü. Çünkü arkadaşlar kayıt çok uzun sürdü.
Çok uzun.
Bir dakika senin şeyini de yapalım. Girişini de yapalım. O biraz altta kalıyor giriş. Arkadaşlar siz de belki dersiniz game moda geçmişsinizdir lan falan.
Böyle küçük.
Ciddiye almazsınız. Ama ben game moda gerçekten geçmedim. Yemin ederim. Kardeşim de geçmedi. Hatta
Arkadaşlar zaten ben Game moda geçsem bir tane altın almadan çıkamıyorum.
şey sandıkları göstereyim.
Sadece bomboş. Sadece kullandığımız malzemeler var.
Bomboş.
Gördüğünüz gibi. Sadece bu dolu. Bunu da zaten ne yapar?
Her neyse. Şunu da göstereyim. Hepsi boş. Her neyse. Bugünlük videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Arkadaşlar bir dakika.